Eylül Kumaş'tan herkese hayırlı günler sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı günler diliyorum. Sırada yine mükemmel bir siyah renkli rugan derimiz var. Dokusu böyle yumuşak, dökümlü. Rugan derimizin eni 1 metre 50 santim, yani çiftendir. Rugan derilerden şık ve güzel, dilerseniz harika yağmurluklar dikebilirsiniz. Ceket tarzı ürünler çalışabilirsiniz. Yine pantolon, etek, elbise tarzı ürünler çalışılabilir. Yine dekorasyon ürünleri çalışabilirsiniz. Şöyle göstermek isterim. Dokusu yumuşak, güzel bir rugan deri bu. Evinizde dekorasyon olarak da kullanabilirsiniz. Birbirinden farklı ürün çalışmaları yapılabilir.
Abi karton var.
Herkese hayırlı günler diliyorum sevgili takipçilerim.